Şunun için istiyorum. Yıllardır televizyonlarda, bazı şarkılarda, bazı dizilerde, bazı yerlerde Karadeniz şivesini gerçekten de konuşuyoruz ya. O kadar garip garip işler yapıldı ki. Yani ağzına sağlık. Gerçekten. Şu yapılacaksa şöyle yapılsın.
Ben vallahi aslında e, bu, bu biraz müzikal bir şey yani.
Vallahi öyle yani.
Eğer kulağın bir şeyi duyuyorsa onu yapıyorsun. Bir de Karadeniz şivesinin bir ritmi, bir müziği var ya, çok cazip yani.
Hah, melodisi var, melodisi.
Evet.
Yani ben Hacivat Karagöz'de de oynarken önce bir melodiye bakmak lazım. Yaptım diye söylemiyorum. Sen çok iyi yapıyorsun diye söylüyorum. O melodiyi kapmak lazım ama Allah'ım neler gördü bu kulaklar, bu gözler. Ne ka- yani neler işitti gerçekten de.
Bu arada ben tabii çok küçük bir şey de söylemek istiyorum Karadeniz'le ilgili. Yarın biliyorsunuz Çernobil'in yıl dönümü.
Ya.
Kim ne derse desin, evet yani enerjiye de ihtiyacımız var ama alternatif enerjiler var. Ben kendimi bu hayatta en çok tabiata sorumlu hissediyorum. Çünkü onu söylemem lazım.
Süper. Hemen tabii ki. Seve seve.
Çünkü hayatın olmadığı yerde enerjinin bir anlamı yok. Ee, dağ başına gittiğiniz zaman herhangi bir elma ağacı ya da bir böğürtlen ya da bir e, akan bir ırmaktan para ödeyerek bir şey almıyorsunuz. O size karşılıksız veriyor.
<laughs> Doğru.
Bunun içine parayı koyan insanoğlu. O yüzden ben kendimi bu anlamda bana bütün kaynaklarını e, büyük bir alçak gönüllülükle ve cömertçe veren tabiata karşı kendimi sorumlu hissediyorum.
Doğru.
Bir şekilde ondan aldığımızı ona saygıyla geri iade etmek ve onu yok etmeden hayatın kıymetini bir şekilde yerine koymak gerektiğini düşünüyorum.
Ah iyi ki varsın. Ağzına sağlık.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Kim ne derse desin, ben enerji, o tip enerjiye karşı nükleer.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Aşkım benim.
<laughs>